on haftadır gerçekten Türk futboluna yön veriyor Okan Hoca. Yaptıklarıyla, yapmadıklarıyla, yapımı, kapımı, sapımı ne var? Yunus ne yaptı? Yatırdı, kaldırdı, yatırdı, kaldırdı abi. Şimdi Galatasaray'ın olan penaltısı zaten verilmiyor. Sezon başından bu yana sadece bir tane penaltı çalınmış abi. üç tane ülkenin en büyük inşaat firması şu anda bu projeye talip olmuş durumda. Bizim hiç tereddüt yaşamadığımız transfer Gabriel Sara transferiydi. Ben bunlara bir isim daha ekleyeceğim. Nelson, Victor Nelsson.
Herkese merhabalar. Cimbom Manşet'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Yakup Çınar yanımızda. Yakup hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Ee, dün biliyorsun Cumhuriyet Bayramı'ydı. Buradan bütün izleyenlerimizin Cumhuriyet Bayramı'nı tekrar kutlayalım. Bir gün önce de futbol bayramımız vardı. İstersen Cumhuriyet Bayramı ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorsan öyle başlayalım. Ardından derbiye geçelim.
Tabii yani Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Geride kaldı ama zaten ülkenin her yerinde coşkuyla kutlandı. Derbide sanki kutlanmadı algısı yapıldı. Oradan çok gireyim sen şimdi bahsedince.
İstersen evet bu söylendi ama sosyal medya ağırlıklı olarak söylendi. Orada şöyle bir şey var bence şahsen, sondan sonra sana vereceğim sözü. Galatasaray'ın normalde yaptığı büyük koreografiler vardı ya. Bu sefer koreografi olmaması bence birazcık dikkat çekti. Ama zaten stadyumda bando vardı. İstiklal Marşı bando ile çalındı. Kale arkası, arkasında pankartlar vardı. Türk bayrakları vardı.
Vardı kesinlikle. Yani gayet de coşkuyla kutlandı. Şöyle bir totem var. Galatasaray koreografi yapınca o maçı kazanamıyor. E, o yüzden Galatasaray taraftarı bu derbide koreografi yapmadı. E, dışarıdan maçta olmayanlar, sadece doksan dakikayı izleyenler ya da özeti, özeti izleyenler herhangi bir görüntüyle karşılaşmadığı için bu tarz söylemlerde bulunuyorlar. Bence çok büyük ayıp ediyorlar. Onu söyleyelim. Ondan sonra derbiye geçelim.
Ya insanların merak etmesi normal ama meraktan sonra da hani ya şimdi mesela sen diyorsun ki burada bir uğurdur.
Abi bilmeden bilmeden yorum yapıyorsun.
Aynen işte burada bir E doğru, burada şimdi Galatasaraylıların bildiği bir durum var. Uğur durumu var. E, dediğin maç. Bir de seninle biraz önce totemleri de konuştuk. Belki bu da bir totem.
Evet.
Ya işte üzerine e, yorum yapmak, tabii bilgiyle yorum yapmak lazım. Sen de bunun e, içeride zaten totem üzerine olduğunu söylüyorsun.
Bende de var mesela. Benim totemlerimden bir tanesi şu bileklik.
<laughs>
Bu bileklikte gittiğim maçları Galatasaray kaybetmiyor.
Evet.
Bu sezon sadece bir beraberliği var. <laughs> Benimle alakalı da değil abi.
Abi benim de seninle ikinci derbi programım.
Bu takımın
ikide iki gidiyor Galatasaray. Okan Hoca bize istatistik yaptırdı.
<laughs> Valla bu başarının en büyük mimarı Okan Buruk. onuncu hafta, dokuzuncu galibiyet. Fenerbahçe'yi deplasmanda yeniyorsun. Kendi sahanda Beşiktaş'ı mağlup ediyorsun. Arada gidip bir apandisit ameliyatı oluyorsun, geliyorsun. Ee, üçlü çıkıyorsun, Avrupa'da kazanıyorsun. Osimhen Icardi beraber oynar mı diye düşünülüyor. İkisini beraber oynatıyorsun hem de derbi maçta. Ee, böyle olursa Galatasaray farklı mağlup olur diyenleri bir kenara atıyorsun. İki sezon on haftadır gerçekten Türk futboluna yön veriyor Okan Hoca. Yaptıklarıyla, yapmadıklarıyla. Transfer döneminde yönetime kalkan oldu ki o dönem çok eleştirildi transferler. Programın sonunda transferleri de konuşacağız.
Onun dışında zaman zaman eleştirilerle alakalı çıkışları vardı. Orada bence kendisi de hata yaptığını düşünüyordur ama onun dışında bu e, neredeyse iki buçuk sezon olacak. Bu kadar sürede bu kadar inanılmaz performans Fatih Terim sonrası herhalde başka kimse e, bugüne kadar yaşayamadı ama kırdıkları rekorlar var işin bir tarafında.
İnanılmaz.
E, derbi mücadelesi de cesur bir kadroyla çıktı. Topla oynayan Beşiktaş'tı ama Beşiktaş genelde topla kendi yarı sahasında oynadı. Çok fazla etkili olamadı. Bu maç doksan dakika değil, yüz seksen dakika değil, üç yüz altmış da oynansa. Tribünde şimdi ben Kasımpaşa maçını acaba kaybeder mi dedim ama Beşiktaş maçını demedim. Çünkü Beşiktaş ciddi anlamda hani etkili olamadı. Kadroya bakıyorsun. Galatasaray'ın zaten gerisinde. Gedson, Rafa Silva, Immobile. Bu üçünü çıkar. Onun dışındaki hiçbir oyuncu ne Fenerbahçe'de ne Beşiktaş'ta ne Trabzon'a alıp oynatmazsın. Mert Günok sakat olduğu için onu saymıyorum. Zaten Galatasaray'ın gerisinde bir kadrosu var. Beşiktaş'ın Lyon deplasmanındaki galibiyeti mucizeydi. Maçı izleyen herkes gördü. Belki acaba öyle bir maç olur mu diye düşündü ama olmadı. Galatasaray buna izin vermedi. E, duran toplarda inanılmaz bir performans ortaya koyuyor Galatasaray. Normalde rekor on yedi duran top. Bir sezonda atılan gol. E, bu maçla birlikte on ikiye çıkardı bunu.
Bu penaltısız olanı. Penaltıyı eklersek on üç oluyor.
Doğru. Penaltıyı eklersen on üç oluyor. Galatasaray'ın bu sezon bir tane penaltıyı attığını da söyleyelim. Birazdan yapımı, kapımı, sapımı ne var Türk futbolunda onu konuşunca bunu belirtecektim zaten. Bir tane penaltı atıyor Galatasaray. Derbi maç, maçta çok üst düzey futbol ortaya koymadı. Hakemin gölgesinde bir derbi oldu. Beşiktaş adına yanlış kararlar verdi ama Galatasaray adına da yanlış kararlar verdi. Şimdi insanlar liste yapıyor. Beşik, işte Barış Alper Yılmaz'ın sarı kartı verilmedi. Davinson Sanchez'in sarı kartı verilmedi. Kırmızı kart verilip atılması gerekiyordu. Doğru. Bence sıkıntı yok. Ama bunları söylerken Galatasaray'ın verilmeyen penaltısını söylemediğin zaman insanlar gerçekçi bulmuyor bunu. Galatasaray taraftarı o yüzden tepki gösteriyor. Çünkü yani baktığınız zaman bir maçta en kritik olay penaltı ve kırmızı kart. Şimdi sen kırmızı kartı söylüyorsun. Tamam, haklı. Davinson Sanchez'in ikinci sarıyı görmesi gerekiyordu. Sarı kartları daha erken görmesi gerekiyordu. Atılması gerekiyordu. Bunda problem yok. Ama sen art niyetli işte bu hakem Galatasaray sayesinde bu maça geldi, bu maçı aldı, Galatasaray'a verdi. Öyle bir durum yoktu abi. Beşiktaş zaten o performansı ortaya koyamadı. Galatasaray bileğinin hakkıyla kazandı. Sürpriz de değil zaten. Hani onuncu hafta dokuzuncu galibiyet ve bir beraberlik. Taraftarının desteği var. Zaten sezon başında beş sıfır yenilmişsin. Onun rövanşını alacaksın.
Ha şu da normal değil mi bu arada? İki senedir şampiyon olan e, takımın sahasına, derbiye, deplasmana gidiyorsun. Ya burada kaybetmen çok doğal olabilir ki tek fark kaybet... Ya maçtan önce birileri dese ki Galatasaray Beşiktaş'ı iki bir yenecek izlemediğiniz maçı.
Ya bu doğal olur, hatta yani şey de düşünülür. Allah Allah bir nasıl olmuş? Çünkü oraya geri gelen süreçte Lyon maçında Beşiktaş'ın kötü performansı, Galatasaray'ın sürekli yükselen performansını düşündüğün zaman zaten maçtan önce de hani Galatasaray bir adım öndeydi ev sahibi olduğu için. Ama dediğin gibi hakem o kadar fazla sürklese oldu ki bir yanlış kararın arkasında başka bir yanlış karar. Yani, yani buna şey diye bakmıyorum ben şahsen.
Penaltıyı vermedi. Sonra maçı bir şekilde dengelemeye çalıştı. Sonra kontrolü kaybetti.
Ya işte önceki faul, sonraki faul, o bu bitti yani.
Buna ne diyorlar? Ha, buna ne diyorlar?
Koptu.
Eyyam diyorlar abi. Eyyam yaptı, anladın mı? Yani taraflı bir maç yönetmedi. Kötü maç yönetti maçın hakemi.
Katılıyorum.
O yüzden bugün Arda kardeşler Türkiye Futbol Federasyonu tarafından dinlendirilecekse Galatasaray lehine verdiği kararlardan dolayı değil. Kötü maç yönettiği için dinlendirilecek.
Peki kararlarda şeyi düşünüyor musun?
Ya,
Beşiktaş aleyhine daha fazla yanlış karar olduğu için böyle bir tablo aslında sanki ortaya çıkıyor gibi ama ben de senin dediğine katılıyorum aslında. Çift taraflı, yani bir dedim ya, bir noktada hakemin dengesi kaydı ve bir daha maç sonuna kadar toparlayamadı.
ya sana şunu söyleyeyim şimdi. Kalede Muslera var. Rakip kaleciden daha iyi mi? Daha iyi. Savunma hattına bakıyorsun. Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez. Beşiktaş'ın savunma hattından daha mı iyi? Daha iyi abi. Orta sahaya geliyorsun. Gabriel Sara, Torreira. Beşiktaş'ın bence orta sahasından daha etkililer. Yani şu anda daha iyi performans gösteriyorlar. Gedson mesela bu maçta o kadar etkili olamadı. Yunus'la girdiği bir ikili mücadele var mesela. Yunus ne yaptı? Yatırdı, kaldırdı, yatırdı, kaldırdı abi. E, hücum hattına geliyorsun. Daha iyi abi. Osimhen var, Icardi var.
Ya bence oyuncu performansları zaten değişir. Derbiler günlük değişir ama dediğin gibi bence hakemler bence <laughs>
Ya bir kere Galatasaray'ın Galatasaray'ın kalitesi Beşiktaş'ın kalitesinin çok üstünde.
Doğru.
Şimdi dedim ya maç e, programın başında da Rafa Silva, Gedson, Immobile. Onun dışındaki oyuncuların hiçbiri şu anda Süper Lig'de sadece Süper Lig kulüplerinde oynayabilir. Yani büyük takımda oynayabilecek oyuncular değil. Bu dönüşümü zaten yapamadı Beşiktaş ama iyi bir teknik direktörü var. İyi performans göstermeye çalışıyor. Ama bunu sürekli hale getirmeniz için kadronuzun çok geniş olması lazım. Daha kaliteli oyuncularınız olması lazım. E bu kalitede Galatasaray'da var. Son iki sezon zaten şampiyon oldu. En avantajlı tarafın Galatasaray olduğunu hep söylüyorduk transfer sürecinde de. Doğru transferler yaptılar ve yoluna şu anda kayıpsız devam ediyor. Okan Hoca'yı, Galatasaraylı oyuncuları tebrik etmek lazım. İyi olan bence kazandı.
Evet, gerçekten enteresan bir derbi maçı oldu. Aslında skora baktığımızda dediğimiz gibi enteresan bir durum yok. Son iki senenin şampiyonu kendi evinde bir derbi kazandı. Ama hakemler yine bize başka şeyler konuşturtuyor. Ne yazık ki diyelim. Ki zaten ikinci e, maddemizde derbide hakem performansı ve yapı var mıydı? Yapı var mı?
Abi neyin yapısı? Bak bu yapı diye bir şey yok. Algı var. Şimdi herkes aynı şeyi söylüyor Galatasaray cephesinden baktığın zaman. Beşiktaş şu an yaptığı algıyı Fenerbahçe'den öğrendi. Beşiktaş böyle bir şey yapmazdı abi. Şimdi iyi kadro kuruyorsun.
Tamam mı? Her maçta hakem tarafından doğranırsın, o zaman dersin ki bir yapı var. Baba federasyon değişti. Yeni federasyon geldi. M H K başkanı değişti. Bazı hakemler sistemin dışına, dışında bırakıldı. E şimdi bir şey diyeceğim. Yapı varsa yapının en kolay gerçekleştireceği olay ne biliyor musun? Penaltı vermek abi. Şimdi Galatasaray'ın olan penaltısı zaten verilmiyor. Sezon başından bu yana sadece bir tane penaltı çalınmış abi. Yani bu şekilde şey neymiş? Galatasaray çok az sarı kart görüyor.
Peki burada bir ters algı olduğunu düşünüyor musun? Hani Galatasaray'ın üzerinde bu kadar hakemler hakemler gidildi ve bak bu sezonun sonucu bir penaltı oldu diye der misin?
Yok yok yok. Ben ben ne olduğuna geleceğim. Sonuca geleceğim. Baba Galatasaray Avrupa'da da kart görmüyor. Çünkü Galatasaray topun kontrolü genelde Galatasaray'da. Tam bu maçta bu maçta da mesela dört sarı kart gördü Galatasaray, üç tane Beşiktaş gördü. Galatasaray'ın beş tane altı tane sarı kart görmesi gerekiyor. Davinson'un belki kırmızı kart görmesi gerekiyor. O sıkıntı yok ama yapıyı niye söylüyorlar? Abi senin şimdi onuncu hafta Galatasaray'ın sekiz puan gerisinde kaldı.
İkisi birden.
Taraftarını motive etmen lazım. Fenerbahçe yıllardır böyle yapıyor abi. Şu anda mesela eski şampiyonluklar bin dokuz yüz kırk sekiz öncesi, bin dokuz yüz elli bir öncesi şampiyonluklar şu an gündemde mi? Değil. Ama gündeme geleceği zaman da olacak. Çünkü hep aynı şey. Hep aynı şey. Hayır abi, sen bu sene Fenerbahçe tarafı iyi kadro kurdun ama senin teknik direktörün beklentilerin çok altında kaldı. Beşiktaş tarafı, senin iyi bir teknik direktörün var. Sezona da iyi başladı. Aslında sezon da iyi devam ettiriyordu. İlk mağlubiyetini aldı. Çünkü kadron yetersiz abi.
Bence bu arada iyi de devam ediyor. Onu da söyleyeyim.
Ha ediyor. Derbi maçta da hani Galatasaray'a oranla hani e, daha fazla topla oynadı ama daha iyi oynadı diyemeyiz. Abi sen kanat oyuncun yok. Sen Galatasaray derbisine kanat oyuncusu çıktın. Bir tane Rashica var kadronda. Yani kadro planlamasına bak. Zaten gönderemedin.
Hı hı.
Bir önceki dönemde bir sürü çöp transfer vardı. Bunu bu sezon en iyi Galatasaray yaptı. Sezon başındaki programları açsınlar, izlesinler. Galatasaray'ın ilk transfer toplantısında şu konuşuluyor. Icardi'den de görüş alıyorlar. Icardi de diyorlar ki ya bu takımın komutanı benim zaten saha içerisinde. Benim yanıma askerler olsun. Biz zaten gol atarız. Biz zaten maç kazanırız. Ama mücadele edecek adamlar lazım. Geçen sezon onun sıkıntısını bazı maçlarda yaşadı Galatasaray. E, kurulan kadroda gelen oyuncuların hepsi fiziksel olarak üst düzey oyuncular. Komutan değil abi. Sara şu anda yüzbaşı rütbesine yükseldi, anladın mı? Binbaşı işte Orgeneral Icardi abi. Gerisindeki herkes ona gol attırmaya çalışıyor. Yunus Akgün hakeza öyle. Ama e, sen iyi kadro kurmadın abi. Teknik direktör getirdin. E, se- rakibinin sekiz puan gerisine düşün. Ne yapman lazım? Bir bahane uydurman lazım. Bahane ne? Yapı abi.
Türk futbolunda yapı bahane abi. Başka hiçbir şey değil. E Galatasaray tarafını, Fenerbahçe tarafı da yıllardır bunu yapıyor. Ya gidin abi, gerçekten böyle bir yapı varsa alın dosyanızı, onu alın, bunu alın. Federasyona gidin abi. Neyin yapısından bahsediyorsunuz? Şimdi bir maçı kaybet, derbi maçı kaybettin. E oraya sığınacaksın. Taraftarını o şekilde motive etmeye çalışacaksın. Tribünlere o yüzden gelsinler. Galatasaray'a küfretsinler. Yapı bu yani. Türk futbolundaki yapı bahane abi. Başka bir şey değil.
Yani Türk futbolunda yapı var mı yok mu bu sene bayağı tartışılacak, öyle gözüküyor. Yani bir, birileri bir yapı tarif edecek.
Evet. Bahanelere çok sığınacaklar.
Ya birileri bir yapı tarif edecek. Başkaları o yapıyı başka tarif edecek. Yani ne diyebilirim, nasıl toparlayabilirim buradan bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Biz burada, ben burada şeyi konuşmayı çok isterdim. Ya o gol nasıldı ya diye başlamayı çok isterdim ama gördüğünüz üzere Türkiye'de biz derbileri hep bu tarafından konuşmak zorunda kalıyoruz diyelim. O zaman derbi primi ve tribün gelirine geçelim istersen.
Şöyle, Galatasaray derbi mücadelesinde kasasına elli altı milyon T L koyamadı. Şöyle koyamadı. Aslında kazandı. Gelir oydu. O paranın hepsi Bankalar Birliği'ne gitti direkt. Tamamı. Derbi primi de bir milyon T L oyuncu başı. Fenerbahçe maçı bir buçuk milyon T L, hatta o maç da bir milyondu. Başkan bir buçuk milyon T L'ye çıkarmıştı. Bu derbinin primi de bir milyon T L oldu oyuncu başına. Tottenham maçında da yine elli milyon T L'nin üzerinde bir gelir bekleniyor. Bunu niye söyledim? Galatasaray'ın bir an önce Florya projesini hayata geçirmesi gerekiyor ki Bankalar Birliği borcunu kapatsın. Bu gelirler artık Galatasaray'ın kasasına girsin. Galatasaray her ay yüz milyon T L'nin üzerinde faiz ödemeye devam ediyor Bankalar Birliği borcu nedeniyle. Bir Trabzon çıktı. Beşiktaş da ödüyor bunu, Fenerbahçe de ödüyor. Ama Galatasaray'ın fırsatı artık ayağına geldi. Florya projesinin bir an önce hayata geçmesi gerekiyor. üç tane ülkenin en büyük inşaat firması şu anda bu projeye talip olmuş durumda. Sözleşmenin artık hazırlanması bekleniyor. İhaleye çıkılması bekleniyor. Sözleşme şartlarını alacak ve bu üç büyük firma e, Florya projesini yapmak için Galatasaray'ın düzenleyeceği ihaleye katılacaklar. Bankalar Birliği'nden çıkınca da Galatasaray feraha erecek, onu söyleyelim.
Evet, bu Florya projesi herhalde Galatasaray taşı, tamamen taşındıktan sonra başlayacak hızla, değil mi?
Evet, şöyle taşınma süreci herkesin merak ettiği, daha önceki haftalarda da söylediğimiz olay.
Hı hı.
Aralığın ortasında artık Kemerburgaz'ın yüzde doksan beş seviyelerine gelmesi bekleniyor. Bazı malzemeler vardı. Mobilyadır, ondan sonra fitness aletleridir, onlar bunlar iki üç ay sipariş süreci oluyordu. Aralığın ortasında artık başkan tarih vermiyor. Kimse tarih vermek istemiyor.
Hı hı. Ben zaten bu tarz işlerde.
Biz de, biz de artık böyle e, aralığın ortasından sonra Galatasaray'ın tamamen Kemerburgaz tesislerine geçmesini bekliyoruz. Geçtikten sonra o kazma da Florya'ya vurulacak.
Peki o zaman bir başka maddeye geçelim. Yine tatsız bir madde. Emre Kaplan'ın yumruklama olayı.
Haince bir saldırı. Niye?
Dün Emre Kaplan'la birlikteydik. Ben o gün bu arada maçtan erken çıkmak durumundaydım. İşlerim vardı. Mix Zone'a, basın toplantısına falan kalmadım. Emre Kaplan'ın yanında da kimse yok bu arada. Hüseyin Yücel'in basın toplantısı var. Bu derbiden sonraki yaptığı açıklama var. Beşiktaş kulübünden bir kişi geliyor, Emre Kaplan'ın koluna giriyor. Bu arada Emre Kaplan'ın da tanıdığı kişi bu. Tam girdiği sırada stadın hemen önünde, yani ba- bas, evet, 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 basın girişinin hemen önünde oluyor.
Nerede oluyor bu? Tam, tam dış alanda yani stada giriş alanında.
Biri koluna giriyor. Emre Kaplan'ın da tanıdığı kişi bu. Beşiktaş kulübünden biri. Koluna girdikten sonra çat diye, yumruk değil bu arada, çok sert bir tokat. Emre Kaplan'ın yanındaki kişiye geliyor tokat. Gözlüğüne geliyor bu arada. O gözlük gelip Emre Kaplan'ın burnunu yırtıyor. Ee, dikiş, dik, tabii hiçbir şey söylemeden dikiş atılıyor.
Hiçbir şey söylemeden.
Onun attığı tweetle alakalı.
Hı hı.
Hani çünkü Beşiktaş Galatasaray derbisi öncesinde Beşiktaş'ın Mali Genel Kurulu vardı. O genel kurulda Galatasaray'a küfür edildi ve o küfürlere Beşiktaş Başkanı Hasan Arat bildiğin eşlik etti. Ondan sonra neden derbiye gelmedi deyince Beşiktaş tarafından gelen bilgi başkanın hasta olduğuna dairdi. Emre Kaplan da hicif, yani geçmiş olsun Hasan Arat, geçmiş olsun Hüseyin Yücel diye bir tweet atıyor. Bunun yüz kat daha ağırları atıldı Galatasaray'la alakalı. Holiganlar tarafından, gazeteci falan değiller. Holiganlar tarafından. Ama böyle bir olay yaşanmadı. Bu tweetten rahatsızlık duyuyorsan Emre Kaplan'ı ararsın, Emre Kaplan'ın kurumunu ararsın. Hani yapılabilecek bir sürü şey var.
Ya şiddetin zaten hani şiddetin e, savunulabilecek hiçbir yanı yok diyeceğim.
Abi şiddet nedir abi?
Ama artık yani ülke öyle bir noktaya geldi ki trafikte bile ilerlerken biliyorsun.
Abi Hasan Arat'ın Hasan Arat'ın yanındaki bir numaralı isim.
Yani işe giderken işten dönerken.
Yani tribün emekçisi bu arada kendisi. Yani yıllarını tribünlere vermiş biri. E, olaydan sonra biliyorsun biz Galatasaray muhabirleri büyük tepki gösterdik. Galatasaray Kulübü'nün buradaki duruşu önemliydi. Galatasaray'ı takip eden basın mensubuna sahip çıktılar. Hemen hastaneye gittiler. Okan Hoca aradı. Ondan sonra başkanından aklına gelebilecek herkes ve en az yedi sekiz tane Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi gitti. Ve Sayın İbrahim Hatipoğlu'nun inanılmaz güzel bir açıklaması var orada. Bu konuyla alakalı. Olması gereken seviyede yani Galatasaray muhabirine sahip çıktılar. Aslında bu Galatasaray camiasında çok gö- görülen bir olay değil. Ben yirmi yıldır takip ediyorum Galatasaray'ı. O yüzden yönetimi bu anlamda tebrik etmek istiyorum. Şimdi Sezgin Gülnar'dı galiba olayı gerçekleştiren kişi. Bu olaydan dolayı evet tutuklandı ama daha önce infaz yediği başka bir suçu varmış bildiğim kadarıyla. Aldığım bilgi. O yüzden normalde bu suçu ilk kez işleyen biri olsaydı tutuklanma ihtimali yoktu. Yani o yumrukla, tokatla Mutlaka adliye, adliyeye çıkardı.
Sanırım kamuoyu da zaten bu yüzden biraz... Kamuoyundaki biraz tepki bu yüzden sanki. Yani biz neler görüyoruz, hiçbir şey olmuyor.
Tutuk ama daha önce hani evet infaz yediği bir ceza var ve hani erteleniyor.
İşte onu demek istiyorum. Yani kamuoyunun bundan haberi yok ve kamuoyu diyor ki... Hı hı.
Biliyorsun ben çok hakim değilim açıkçası konulara ama ha, ertelenebiliyor ceza.
Ben de pek bilmiyorum ama yani önceden varsa...
Eğer bir suça daha karışırsan bu kez yatmak zorunda kalıyorsun.
Evet, o, o sırada bir suça karışırsan adli vaka diyelim.
Öyle yani Beşiktaş kulübünün açıklamalarını açıkçası çok doğru bulmuyorum. Yani ne geçmiş olsun diliyorsunuz, ne bir şey yapıyorsunuz. Tamam, siz gazeteciyi eleştirebilirsiniz attığı tweetlerden dolayı ya da yaptığı paylaşımlardan dolayı ama burada bir şiddet söz konusu. Bu olay Beşiktaş muhabirine de yapılsa, Fenerbahçe muhabirine de yapılsa, kime, kim olursa olsun abi, futbolun içinde şiddet olmamalı abi.
Şiddet, ben ya sadece futbol değil, bu ülkede artık şiddetin e, kesinlikle bir cezası olmalı. Ya insanlar insanlara zarar verdiği zaman fiziki bir şekilde bunun cezası olduğunu bilmeleri gerekiyor. Ama bir yandan da şeyi de düşünmek lazım.
Derbinin niye önüne geçsin abi bu olay? Ya derbinin önüne geçti abi.
Zaten e, nasıl oldu ben de anlamadım. Nasıl oldu ben de anlamadım gerçekten.
Derbinin önüne geçti yani.
E, gördüğüm, ben akşam o sırada maçı da izledik.
Derbi konuşulmaz.
Maçtan sonra da işte maçla ilgili kim ne diyor? Çünkü maç da enteresan, enteresan bir maç. Çünkü Beşiktaş'ın oynadığı futbol enteresan. Okan Hoca'nın seçtiği çift forvet Beşiktaş'a yarayacak mı? Yoksa tam tersi çift forvet seçtiği için bu sefer Beşiktaş'ı Lyon'dan daha mı fazla hapsedecek? Bunlara bakıyoruz, merak ediyoruz. Ama dediğin şeylerle e, karşılaşıyoruz maçtan sonra. Ben direkt onların hepsini geçtim. O yüzden mesela şu an senden sana sorarak e, ilerliyorum konuyu. Çünkü konuyu gördüğüm zaman ben sinirim zıplıyor. Ben maçla ilgili bir şeyler görmek istiyorum.
Umarız, umarız bir daha yaşanmaz. Buradan bir kez daha Emre Kaplan'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. E, dediğim gibi burada Galatasaray Kulübü iyi bir duruş sergiledi. Ya Beşiktaş tarafından Galatasaray'ın neden böyle davranıyor, neden bu muhabire sahip çıkıyor diye eleştirenler de var. Bir şey diyemeyeceğim. Kapatalım, geçelim bu konuyu.
Ben derim de ben de demeyeyim. Kapatalım <laughs> geçelim. Bir sonraki konuya geçiyorum. Saha içine dönüyorum. Sahaya geri dönüyorum. Çünkü ya Galatasaray'ın galibiyeti gerçekten çok enteresan bir galibiyet. Yani şurada şeyi de konuşmayı çok isterdim. Gabriel Sara bir sezonda bir maçta en fazla verilen kilit pas e, rekorunu Beşiktaş maçında kırdı. Derbi de kırdı. Çok önemli bence. Yani o on sekiz milyon euro çok konuşuldu ama şimdi konuşulsun.
Kes- Evet abi.
Karşılığını nasıl alıyorsun değil mi? Bak o maçtaki geliri söyledin. Ne kadardı o maçın geliri?
elli altı milyon T L.
Sen böyle sen böyle oynadıkça o stat dolacak. O stat dolacak, para kazanacaksın. Biraz bunları konuşmak lazım. Yani o maliyeti yapıyorsun ama o maliyetin karşılığı nasıl geliyor? Çok da güzel gösteriyor diyeyim. Hemen sana sorayım. Ay tam da aslında son soruluk geldi biliyor musun? Öyle girdim konuya. <laughs> Oradan mı girsem? Ne dersin?
Olur, oradan girelim.
O zaman oradan giriyorum. Sezon başı yapılan transferlerin performans sıralamasını yapsan Yakup Çınar.
Evet.
Kimi nereye koyarsın? Ama çok da taraflı oldu girişimde.
Ya, ya bir kere şunu söyleyeyim.
<laughs>
yüzde doksan oranında bir başarı yakaladı Galatasaray. Şu an için transferlerin performansından. Bir numaraya Gabriel Sara'yı koyuyorum.
Ya bu ölçümlemeyi yaptığımız sırada şunu söyleyeyim. on haftayı geride bıraktık. Galatasaray şu anda bay haftasına giriyor ve lider. İkinci ile arasında altı puan var. İkinci Samsunspor.
Şampiyonluk yolundaki en büyük rakibi Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta da, rakipleri Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta da sekiz puana çıkarmış vaziyette. Maç fazlasıyla.
Evet abi. Ve bu yeni transferlerin katkısı da tabii ki yadsınılmaz. Ya Galatasaray yönetimi istifa etsin, Okan Hoca istifa etsin, gitsin diye yangın yapıldı bu transferler yüzünden. Şöyle altı tane transfer yaptı Galatasaray. Bu transfer sıralamasını şöyle yapıyorum. Gabriel Sara'yı bir numaraya koyuyorum. Osimhen'in de önüne koyuyorum. Çünkü şöyle, ilk geldiği dönemde ya bu oyuncuya yirmi milyon euro verilir mi diye herkesin aklından geçti. Benim aklımdan da geçti. Ya nasıl yirmi milyon euro verdi? Ama Galatasaray yönetimi dedi ki bizim hiç tereddüt yaşamadığımız transfer Gabriel Sara transferiydi. Bu oyuncuya çünkü daha önce on iki milyon euro verilmiş. Brezilya'dan transfer edilmiş. Ligin en iyi on birine seçilmiş. Her maç on iki on üç kilometre koşuyor. Ya bu transfer aa, bir anda çıktı işte. E, Højbjerg'i almayı düşünüyordu Galatasaray. Ondan sonra birçok isim gündemdeydi. Sara hani çok düşünülmeyen, acaba olur mu olmaz mı denilen oyunculardan bir tanesiydi ama Okan Hoca zaten Sara'yla ilgili Norwich'in daha önce tanıdığı Norwich'in kiralık departmanındaki hocayla bile konuşuyor. Hiç düşünmeden alın diyor. on iki on üç kilometre her maçta koşuyor. İnanılmaz bir performans. Yani ciddi anlamda araştırılmış bir oyuncu.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim.
Galatasaray scout ekibi de öneriyor Okan Hoca'ya.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim. Sırf formanın arkasında G nokta Sara yazacak diye artı iki milyon euro verirsin.
Yani değil mi?
Söyleyeyim. <laughs> Kesinlikle.
O performansı ortaya koydu. O yüzden Sara'yı ilk sıraya koyuyorum. İkinci sıra Osimhen tabii ki. İnanılmaz performans. Fırsat transferi. Fırsat transferi böyle yapılır abi.
İşte deminkine yatırım.
Ya kalkıp da Fenerbahçe'de işte Acun Ilıcalı ya biz istemedik.
Bu fırsat.
Abi Osimhen istenmeyecek bir adam değil. Ortaya koyduğu performans ortada. Beşiktaş derbisinde attı mı? O yüzden söyleyecek bir şey yok. üç numara Jakobs. Bence çok iyi başlamıştı. Sakatlık yaşadı.
Hı hı.
dört numaraya Batshuayi'yi koyuyorum. Kritik maçlarda kritik goller attı. Abi iki tane forvet var. <laughs> O yüzden derbide de girdi oyuna.
İnanılmaz değil mi?
Evet yani sıra gelmiyor kendisine. Ama kritik maçların kritik adamı. beş numaraya Şalai'yi koyuyorum. Derbide de
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yukarı çıkabilir.
kesinlikle daha iyi performans gösterecektir.
Belli olmaz.
altı numaraya da Jelert'i koyuyorum. Jelert bile karavana transfer olarak görüldü ama Beşiktaş derbisinin son yirmi dakikasında bence gayet iyi performans gösterdi. Tek hatası Muçi'ye vurdurduğu top. Muçi de yüz kere vursa bir kere girerdi. Top girdi.
Olur öyle goller.
Abi Galatasaray yönetimi başarılı bir transfer dönemi geçirmiştir. onuncu hafta itibariyle yüzde doksan transfer isabeti sağlamak büyük olay. Büyük olay. O yüzden İbrahim Hatipoğlu, Maruf Güneş, Abdullah Kavukçu, Galatasaray Sportif A Ş ve hepsinin başında Dursun Özbek tebrik etmek lazım.
Yani yüzde doksan transfer başarısı ne demek? Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Biraz önce hani güzellikler, futbolun güzellikleri taraftarı içeri çekiyor, para getiriyor dedik. Burada mesela şimdi ben öylesine rakam bilmeden söyleyeceğim. Bu transferlerin hepsine diyelim ki elli milyon euro verildi. Hepsinin bir değeri var.
on haftada bu adamların değeri arttı. Şimdi Galatasaray'ın elinde bir değer vardı elli milyon euroluk. Bu elli oldu, belki altmış yetmiş oldu.
Yüzde yüz.
Yani gitgide artıyor. Bunlar ne oluyor? Sezon sonunda Beşiktaş nasıl elindeki oyuncuları çıkaramadıysa Galatasaray o kadar çıkacak. Hatta belki elinde tutmak için uğraşacak ekstra. Öyle gözüküyor.
Hepsinin ötesinde çok kısa bir şey daha söyleyeyim. Transfer başarısı var. Bir de bunun içinde abi yani çok büyük stratejik olay var. Kerem'le Galatasaray'ın evliliği sona ermişti. Bitmişti yani. Kerem gitti, ne oldu?
Mut, bak çok güzel, çok güzel benzetme yaptım.
Ne oldu biliyor musun? Ne oldu?
Mutsuz ilişki.
Evet abi, mutsuz ilişki. Ne oldu? Okan Hoca transferler tamam. Hani herkes diyor ki ya bu transferleri kime yapsan zaten şampiyon. Hayır abi, Yunus Akgün'ü çıkarttı.
Yunus.
Yunus Akgün'ü oynattı abi.
Ha bir de bir şey söyleyeyim. Yunus Akgün çıktı. Şimdi Kerem de ayrıca Galatasaray'ı temsil ediyor. Çünkü Kerem oradan Galatasaray'ın paylaşımlarını beğeniyor. Tekrar paylaşıyor. Popülaritesini arttırıyor. Şimdi Kerem orada çok popüler bir oyuncu oldu.
E şimdi diyecekler ki bu Kerem hangi takımdan çıktı? Galatasaray. Bir takip edelim ya. Oo, bu Galatasaray'da Barış da varmış, Yunus da.
Evet orada aa, Yunus da varmış.
Ya bu Sara nereden geldi ya falan diyorlardır yani.
Tabii canım. Ya bu arada bu sadece Galatasaray'a da değil. Hem Fenerbahçe hem Beşiktaş'a nasıl yarıyor? Şimdi tabii ki diğer ülkeler ara ülkeyi kaldırmakta biraz daha zaman lazım. Ama Portekiz'i kaldırıp belki direkt Türkiye'den almaya başlayacaklar.
Aynen öyle.
Valla benim maddelerim, sorularım bu kadardı.
Şöyle devre arası transfer insanlar merak ediyor.
Aa bak gene unuttum, pardon.
Bay haftası ya, gündem boş biraz.
<laughs> Doğru doğru.
Onunla alakalı. Ziyech sakatlıktan döndü. Okan Hoca çok fazla şans vermiyor. Oynamaya devam ederse büyük ihtimal devre arasında yollar ayrılır kendisiyle. Yusuf Demir yine sezon başında iyiydi, süre alamıyor. Gidebilecek oyunculardan bir tanesi. Ben bunlara bir isim daha ekleyeceğim. Nelson, Victor Nelsson devre arasında Galatasaray'dan ayrılabilir. Çünkü süre almıyor. Oynamak istiyor. Kendi milli takımda gitti, oynadı, geldi. Şu anda Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı'yı da kesme ihtimali yok. O yüzden devre arası bir Nelson ayrılığı yaşanabilir. Okan Hoca son derbi mücadelesinde de Metehan Baltacı'yı oyuna aldı beş dakikalığını. Bundan sonraki süreçte de Nelson yerine Metehan Baltacı oynar. Belki yine gelecek vadeden bir transfer gerçekleştirebilir Galatasaray ama devre arasında Ziyech giderse bir tane kanat oyuncusu, Yusuf Demir yerine bir orta saha, ofansif orta saha, Mertens'in yerinde oynatabileceği orta saha.
Hı hı.
Nelson giderse de geleceğe yatırım bir e, stoper transferi gerçekleşebilir. Galatasaray'ın devre arasındaki en azından düşüncesi ve planı da bu şekilde.
Devre arası ve transfer planlarını da aldık sevgili Yakup Çınar'dan. Sevgili Yakup Çınar, benim başka sorum yoktur. Sizin var mıdır eklemek istediğiniz bir şey?
Benim de yok. Teşekkür ederim. Gelecek hafta Galatasaray bu haftayı bay geçiyor. Önümüzdeki hafta Tottenham mücadelesi olacak. Önemli bir mücadele. Muhtemelen o maçtan sonra bir sonraki yayını yaparız. Bu yayını beğenirlerse, aynı zamanda Yeni Açık YouTube kanalına abone olurlarsa seviniriz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.